Selamlar arkadaşlar. Bugün lipidleri anlatacağım size. Bir sonraki videoda da proteinlerle devam edeceğiz. Öncelikle lipidler ÖSYM'nin sevdiği bir kısımdır arkadaşlar. Baktığımız zaman lipidlerin canlıların vücudunda ne gibi görevleri olduğunu görüyoruz. Mesela bu elemanlar enerji verici olabiliyorlar arkadaşlar. Enerji verici, tabii ki enerji veriyorlar lipidler bize, hem de çok fazla. Bunun dışında yapıcı onarıcı olabiliyorlar ve düzenleyici de olabiliyorlar. Tabii bunları gerçekleştiren gruplar farklı farklı gruplar. Arkadaşlar öncelikle lipidler dediğimizde bunların yapısında hangi atomların olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi organik maddelerden bahsediyoruz. O zaman yapısında karbon, hidrojen, oksijen var. Bunun dışında yapılarında azot ve fosfor da bulunabiliyor, opsiyonlu. Yani azot ve fosfor hepsinde yok arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Peki lipidler genel anlamda ne yapıyor? Bakın. Özellikle canlılarda ısı izolasyonunu sağlıyor. Bunun dışında enerji verici olarak kullanıldıklarında çok yüksek miktarda enerji açığa çıkarıyorlar. Buna zaten ayrıca değineceğim. Aynı zamanda vücudumuzu mekanik etkilerden ve darbelerden koruyor. Yağda çözünen vitaminlerin çözünebilmesi için uygun ortam oluşturuyor. Örneğin A, D, E, K vitaminleri. Hormonların yapısına katılıyor. Bunu ekstradan tekrar söyleyeceğiz. Bu anlamda düzenleyicilik görevleri var. Dolayısıyla arkadaşlar yağların aslında çok çok fazla görevi var vücudumuzda. Şimdi ben burada bir enerji vericiliklerini hatırlatmak istiyorum ve bunun neden kaynaklandığını söyleyeceğim size. Arkadaşlar yağlar solunum tepkimesinde kullanıldığında proteinlerden ve karbonhidratlardan çok daha fazla enerji verirler. Yani şöyle düşünün, karbonhidratların iki katı kadar enerji veriyorlar. Peki bunun nedeni ne? Birer gramlarının enerji verme miktarı diyelim. Bunun temel nedeni size sorulduğunda yapılarında çok fazla miktarda hidrojen bulundurduklarını söyleyeceksiniz arkadaşlar. Uzun hidrojen zincirlerine sahiptirler. Ne alaka? Şimdi bakın. Burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Karbonla hidrojen arasındaki bağlarda enerji saklıdır organik moleküllerde, eğer size enerji verebilen bir şeyse. Ve ne kadar çok hidrojen varsa o kadar çok karbon hidrojen arası bağ demek olur. Ve bu da o kadar fazla enerji demek olur arkadaşlar. Dolayısıyla bakın yağların karbonhidrat ve proteinlere göre çok daha fazla miktarda enerji vermesinin temel nedeni uzun hidrojen zincirleridir. Aynı zamanda bu temel neden bizi şöyle de bir sonuca götürür. Yağlar solunum tepkimelerinde kullanıldıklarında çok fazla metabolik su açığa çıkarırlar arkadaşlar. Solunum tepkimelerinde kullanıldığında çok fazla ne çıkarıyor açığa? Metabolik su. Peki Bu yine neyle alakalı? Yine dedik ki bakın uzun hidrojen zincirleriyle alakalı. Niye? Çünkü sonuç itibariyle burada bu kadar fazla hidrojen varsa bu hidrojenler ne yapacak? Solunum tepkimesinde suyun yapısına katılacak ve e, ürünler kısmında açığa çıkacak arkadaşlar. O yüzden bakın şöyle bir madde ekleyelim buraya. Uzun hidrojen zincirlerine sahip oldukları için çok fazla enerji verirler. Çok fazla metabolik su açığa çıkarırlar. Şu sayfayı biraz büyütelim ya. Yani şöyle yapalım. Evet, bu çok önemli bir maddeydi arkadaşlar. Şimdi yağların gruplarına gelelim. Tabii bu enerji verebilen yağlar için geçerli bu söylediğimiz şey. Yağlar fazlaca gruba sahip olmalarına rağmen arkadaşlar en önemlileri olarak üç grup geliyor karşımıza. Trigliseritler, yani diğer ismi nötral yağlar. Direkt yağlar da diyebilirler arkadaşlar. Unutmuyoruz bakın. Yağlar dediğimizde lipidlerin trigliserit grubunu kastederiz genellikle. Bunun dışında ikinci grubumuz steroidler olacak. Üçüncüsü ise arkadaşlar fosfolipitler olacak. Biz trigliseritlerden başlayalım. Şimdi dedik ki yağların üç farklı görevi var. Enerji verebiliyor, düzenleyici olabiliyor, işte yapıcı onarıcı olabiliyor. Trigliseritler burada hangi görevi yerine getiriyor? Bunlar enerji verici arkadaşlar. Bakın biz mesela fazla miktarda karbonhidrat tükettik, fazla miktarda protein tükettik. Şimdi bunları uzun vadede neye dönüştürüp depoluyoruz? Yağlara dönüştürüp depoluyoruz arkadaşlar. Bu çok önemli bakın. Zaten yağ tüketiyorsanız fazla miktarda onu da yağa dönüştüreceksiniz. Yani siz ihtiyacınız olmayan besinleri, tüketmiş olduğunuz ihtiyacınız olmayan fazladan besinleri neye dönüştürüp depoluyorsunuz? Trigliseritlere, yani yağlara dönüştürerek depoluyorsunuz arkadaşlar. Kilo aldığımızda mesela bunların miktarı vücudumuzda artmış oluyor. Şimdi trigliseritlere baktığımız zaman bu elemanlar bu anlamda enerji verici. Yani solunum tepkimesinde kullanılıp bize o çok fazla e, suyu açığa çıkaran, aynı zamanda çok fazla enerjiyi açığa çıkaran yağlar da bunlar. Peki trigliseritler nasıl oluşuyor? Arkadaşlar yağ monomerleri olan yağ asitlerinden üç tane, bir de başka bir yağ monomeri olan gliserolden bir tane. Bunlar ester bağı dediğimiz bağlarla bağlanıyor. Ester bağı.
Bir de hidrasyon tepkimesine giriyor. Şimdi üç yağ asidi bir tane gliserol girdi tepkime. Yani dört tane monomer girdi. O zaman üç tane ester bağı kurulacak. Şimdi göstereceğim zaten bunu. Ve bir trigliserit sentezleniyor. Trigliserit yazamadım. Ve bağ sayısı kadar da ne açığa çıkıyor? Su. Peki hocam bu hangi bağ? Bu ester bağı arkadaşlar. Ester bağını unutmuyorsun. Bakın zaten bu yüzden niye vurguluyorum bunu? Bu tepkime esterleşme tepkimesi diyebilirler. Esterleşme reaksiyonu. Esterleşme tepkimesi. Nasıl oluşuyor? Size hemen şuradan göstereceğim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bir tane gliserol buradan, buna üç taraftan ester bağıyla bağlanan üç tane yağ asidi var. Ester bağıyla esterleşme reaksiyonu. Ve böylece ne yapmış oluyoruz? Bir tane trigliserit sentezlemiş oluyoruz. Tersini yaptığımızda zaten hidroliz ediyoruz. Ester bağlarını koparmış oluyoruz bu bağlara su vererek. Hidroliz reaksiyonunda biliyorsunuz ki tepkimenin girenler tarafına ne girişi olur arkadaşlar? Su girişi olur. Şimdi burada çok önemli bir bilgi var arkadaşlar. Trigliseritler polimer midir? Arkadaşlar trigliseritler polimer değildir. Yani yağlar polimer midir dediklerinde hayır demeniz gerekiyor. Büyük müdür? Büyüktür. Şimdi geri dönelim biz. Bakın trigliseritler yani yağlar büyüktür. Gördüğünüz gibi dört tane monomerden oluşuyor. Ancak polimer değildir arkadaşlar. Polimer değildir. iki bin yirmi dört T Y T sınav sorusu. Neden polimer değildir? Çünkü polimerleşmenin bir kuralı var arkadaşlar. Bakın polimerleşme için birbirine benzeyen monomerler gereklidir. Ancak biz burada yağ asitleri ve gliserolün birbirine benzemediğini görüyoruz. Dolayısıyla da yağlar polimer değildir diyoruz. Unutmuyoruz. Bu bilgi çok çok önemli. Şimdi bunun dışında burada biraz yağ asitlerinden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar yağ asitlerinin bir kısmını biz sentezleyemiyoruz. Ve bizim sentezleyemediğimiz yağ asitlerine temel, zorunlu ya da esansiyel yağ asidi diyoruz. Bakın yağ asitlerinin çeşitleri var doğada ve bunlardan bazılarını insanlar sentezleyemez. Bunlara ne deriz? Temel, zorunlu yani esansiyel yağ asidi. Niye zorunlu? Çünkü biz bunları kullanmak zorundayız arkadaşlar. Alıyoruz bunları dışarıdan o yüzden. E kendim sentezleyemiyorsam dışarıdan alıyorum. Diğerleri ise temel olmayan yağ asitleri. Bunları sentezliyoruz. Bunda bir sıkıntı yok. Peki yağ asitleriyle ilgili başka ne bilmemiz gerekiyor? Arkadaşlar yağ asitlerinin bazıları doymuş yağ asididir. Bazıları doymamış yağ asididir. Neye doymuş, neye doymamış? Hidrojen tabii ki arkadaşlar. Hidrojen. Şimdi size hemen e, yine bir görsele götüreceğim.
Bakın burada iki tane yağ asidinin açık formülünü görüyoruz arkadaşlar. Üstteki doymuş bir yağ asidinin açık formülü. Alttaki ise doymamış bir yağ asidinin açık formülü. Şimdi arkadaşlar bakın. Doymuş doymamış mevzusu hidrojenle alakalı dedik. Yani eğer karbonlar arasında hiç çiftli bağ görmüyorsanız, mesela burada olduğu gibi dikkat edin. Karbonlar arasında hiç çiftli bağ görmüyoruz bakın. O zaman bu yağ asidi doymuş yağ asittir. Yani hidrojene doymuş. Hidrojenle yapabileceği maksimum bağı yapmış zaten. Ama eğer karbonlar arasında şöyle ikili bağ görüyorsanız o zaman buna ne diyeceksiniz? Doymamış yağ asidi. Yani bunlar hala ne yapılabilir? Hidrojene doyurulabilir. Bu tepkimeye bakalım arkadaşlar. Şimdi biz yağ sentezlerken, trigliserit sentezlerken eğer doymuş yağ asitlerini kullanırsak doymuş bir yağ elde ederiz. Eğer doymamış yağ asitlerini kullanırsak doymamış bir yağ elde ederiz arkadaşlar. Yani burada yağları da doymuş ve doymamış diye ne yaptım? İkiye ayırdım. Bunları yazalım mı? Demek ki trigliseritler yani yağlar yapısındaki yağ asitlerinin doymuş olup olmamasına göre ikiye ayrılıyor. Yapısında doymuş yağ asitleri varsa doymuş yağ elde ediyorum. Doymamış yağ asitleri varsa doymamış yağ elde ediyorum. Ve doymuş yağlar oda sıcaklığında katıdır arkadaşlar. Genellikle hayvansal yağlar e, oda sıcaklığında katıdır. Genellikle. Bunun dışında doymamış yağlara baktığımda oda sıcaklığında sıvı olduğunu görüyorum. Genellikle bitkisel yağlar sıvıdır arkadaşlar. Yani doymamıştır. Şimdi tabii burada şöyle bir şey var. İşte hayvansal yağ örnek ya da bitkisel, e, doymamış yağ ya da doymuş yağ örnek. Nedir arkadaşlar? İşte doymuş yağlar hayvansal yağlardan tereyağı, iç yağı örneğin. Bunun dışında doymamış yağlara ne diyebiliriz? Zeytinyağı, ayçiçek yağı gibi arkadaşlar. Böylece bakın doymuş, doymamış yağların aslında zaten yapısındaki doymuş yağ asitleri ve doymamış yağ asitleriyle alakalı olduğunu söyledik. Margarinlerden bir bahsedeceğim. Arkadaşlar bakın doymamış yağların yapısında ne vardı? Bunların yapısında doymamış yağ asitleri vardı. Ben orayı anlatırken ne dedim? Doymamış yağ asitleri hidrojene doymamıştır. Yani bunlar dışarıdan hidrojene doyurulabilirler.
Doymamış yağların yapısındaki doymamış yağ asitlerini hidrojene doyurduğumuzda ne yapıyoruz arkadaşlar? Margarinleri elde ediyoruz. Margarinler doymamış yağların hidrojene doyurulması ile oluşurlar arkadaşlar. Böylece trigliseritlerinden yani yağlardan bahsetmiş olduk. Gelelim şimdi steroidlere arkadaşlar. İkinci lipid grubumuz. Steroidler monomer yapılıdırlar. Unutmuyoruz. Bu çok önemli arkadaşlar. Monomer yapılıdırlar. Peki steroidlere baktığımız zaman bunların canlı vücudundaki görevleri neler? Mesela hormon yapısına katılabilirler arkadaşlar ki bu anlamda düzenleyicidirler. Hormon yapısına katılabilirler. İşte östrojen, testosteron gibi eşeysel hormonlar, testosteron gibi eşeysel hormonlar diyebiliriz. Örnektir mesela. Bunun dışında arkadaşlar steroidler sinir hücrelerinde impuls iletiminde miyelin kılıf oluşmasına katılabiliyorlar. Aynı zamanda D, E ve K'nin birer lipid türevi olduğunu, steroid türevi olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu anlamda önemlidir bakın. Mesela işte e, karotenoidler fotosentezde ışığın soğurulmasına yardım eden pigmentler yine steroid yapılı yani lipid yapılı olabiliyorlar. Bu bilgiye dikkat edin arkadaşlar. Şimdi steroidlere baktığımız zaman bunlardan en önemli soru kalıbı olarak ne gelebilir? Mesela diyor ki steroidin yapısında ester bağı var. Hayır, yok. Steroidin yapısında ester bağı yok arkadaşlar. Yapısında yağ asidi ve gliserol de yok. Monomer yapılı ama yapıları sizi detaylı bir şekilde ilgilendirmiyor. İkincisi, steroidlerden çok önemli bir tanesi var ki bu kim? Kolesterol. Kolesterol hayvan hücrelerinin zar yapısına katılır. Zara akışkanlık, dayanıklılık ve esneklik sağlar arkadaşlar. Çok önemli bakın. Bu bilgiyi unutmuyoruz. Onun dışında arkadaşlar kolesterol tabii ki bizim vücudumuzda karaciğerde de sentezlenir. Vücudumuzdaki kolesterol belli bir seviyeyi aştığında bu artık kötü kolesterol olarak adlandırılır. Özellikle işte sakatatta, yumurta sarısında, deniz ürünlerinden bazılarında mesela ıstakozda, karideste çok fazladır. Bunları çok tüketen insanlarda kolesterol çok yükselebilir. Bu durumda da ne olur arkadaşlar? İşte damarlarda birikerek plaklar oluşturabilir ve böylece hastalıklara neden olabilir. Dikkat etmemiz gerekir. Bunun dışında arkadaşlar son yağ grubumuzda kimdir? Fosfolipitler.
Bakalım ne yapıyor fosfolipitler? Arkadaşlar fosfolipitlere baktığımızda bunların bir tane gliserol, iki tane yağ asitinden oluştuğunu görüyoruz. Yapısında karbon, hidrojen, oksijen ve fosfor atomları bulunuyor arkadaşlar. Gliserole bağlı bir tane fosfor grubu var yapısında. Şimdi bunun dışında arkadaşlar fosfolipitlerle ilgili zaten çoğunuzun bildiğini düşündüğüm şey nedir? Bu hücre zarının yapısına katılır. Hücre zarının yapısına katılır. Bu çok önemli bir şey arkadaşlar. Hemen size bir tane hücre zarı görseli açacağım. Burada bir tane hücre zarı görüyoruz arkadaşlar. Şimdi yapısını bu anlamda hücre zarıyla anlamak çok önemli. Niye? Şimdi dedim ki fosfolipitte bir tane gliserol, iki tane yağ asidi var. Gliserol suyla temas edebilir arkadaşlar. Suyu seviyor. Bu yüzden biz ona hidrofilik diyoruz. Hidrofilik, suyu seven. Ancak burada gördüğünüz yağ asitleri, iki tane yağ asidi var yapısında. Kuyruk kısmı diyoruz bunlara. Gliserole baş kısmı, yağ asitlerine kuyruk kısmı diyoruz. Bu yağ asitleri hidrofob özellikle arkadaşlar. Yani bunlar suyu sevmiyor bakın. Hidrofobik. Hidrofobik. Suyu sevmiyor. Bu yüzden sudan kaçmış. Hücre zarında fosfolipitler çift sıralı olarak bulunur ama birbirine dönük olarak bu şekilde bakın parmaklarımı yağ asidi olarak düşünün, bu şekilde bulunuyor. Arkadaşlar burada bakın hemen görsele baktığımda şu kısım hücre dışı olsun. Ne var? İşte dokular arası sıvı var. Su var yani. Burası hücre içi olsun. Burada da sitoplazma var. Yine su var. O zaman demek ki hem hücre dışıyla hem de hücre içiyle direkt olarak temaslı olması gereken kısmın suyu sevmesi gerekiyor. Bu kısım neresi olacak? Mecburen gliserol olacak. Yani hidrofilik kısmı olacak. Bakın gliseroller dışarıdaki suyla temas halinde ancak yağ asitleri sudan kaçmış, birbirine dönük olarak bulunuyor. Aynı şekilde gliseroller hücre içindeki suyla da temas halinde. Bu şekilde hücre zarında çift katlı olarak, iki sıralı olarak ancak birbirine dönük olarak nasıl bulunuyorlarmış fosfolipitler? Bu şekilde bulunuyorlarmış arkadaşlar. Şimdi bu önemliydi. Yapısını hücre zarında tekrar konuşacağız. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, hidrofilik kısım gliserol kısım suyu seviyor. Buna bağlı olan bir tane de fosfor grubu var. Hidrofobik kısım ise arkadaşlar suyu sevmiyor, sudan kaçıyor. Şimdi dönelim ve bunları yazalım.
Bir tane gliserol, iki tane yağ asidinden oluşur. Gliserole şöyle suyu sever diyelim. Yağ asidi suyu ne yapmaz? Sevmez. Böylece yağları, lipidleri bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki videomuz proteinlerle ilgili olacak. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere, hoşça kalın.